Almanya'da doğup Türkiye seçen futbolcular kimler?
İşçi ailelerin çocukları milli kahramanlar oldu. 1961 yılında Türkiye ile Almanya arasında imzalanan iş gücü anlaşmasıyla başlayan göç dalgası sadece fabrikalarda çalışan işçilerle sınırlı kalmadı. Bugün onların çocukları ve torunları Almanya'da doğmalarına rağmen Türkiye A Millî Takımı formasıyla sahaya çıkıyor. Yaklaşık 63 futbolcunun yer aldığı listede en fazla milli formayı giyen isim Mannheim doğumlu Hakan Çalhanoğlu oldu. Onun ardından Gelsenkirchen doğumlu Hamit Altıntop ve 1990'ların unutulmaz savunma oyuncularından Ogün Temizkanoğlu geliyor. Hakan Çalhanoğlu Almanya'da yetişmesine rağmen kalbini Türkiye'ye adayan en güçlü figürlerden biri oldu. 99 kez milli formayı giyen tecrübeli futbolcu bugün Türkiye'nin kaptanı olarak öne çıkıyor. Hamit Altıntop 82 maçta milli formayı terletirken hem Bayern Münih hem de Real Madrid formasıyla Avrupa'nın büyük takımlarında oynayan ender Türk oyunculardan biri oldu. Onun kardeşi Halil Altıntop da 38 kez Türkiye formasını giymeyi başardı. Ogün Temizkanoğlu ise 76 maçta Türkiye formasını giyerken başarılı performansıyla hafızalarda yer etti. Almanya doğumlu futbolcuların milli takıma katkısı 1990'larda başladı. O yıllarda Yıldıray Baştürk, Tayfur Havutçu, Tayfun Korkut ve Ümit Davala gibi isimler hem Almanya'da yetişmiş hem de Türkiye'nin büyük kulüplerine forma giyerek önemli roller üstlenmişti. Bu jenerasyon Almanya'da doğup Türkiye için oynayan ilk büyük dalga olarak tarihe geçti. 2000'li yılların ortasından itibaren Berlin doğumlu Hakan Balta Galatasaray forması altında uzun yıllar görev yaptı ve 50 kez milli oldu. Lüdenscheid doğumlu Nuri Şahin, Borussia Dortmund'un altyapısında yetişerek 52 kez Türkiye forması giydi. Milli formayı 53 kez giyen Wetzlar doğumlu Cenk Tosun ise Almanya'da doğup yetişti. Eintracht Frankfurt'tan Türkiye'ye dönerek Beşiktaş'ta yıldızlaştı. Golcü oyuncu daha sonra İngiltere Premier Lig ekibi Everton'a transfer oldu. Gelsenkirchen doğumlu Kaan Ayhan, Almanya alt yaş milli takımlarında oynadıktan sonra tercihini Türkiye'den yana kullandı ve 71 kez A milli takımında forma giydi. Aynı dönemde Gökhan Töre, Ömer Toprak, Olcay Şahan, Yunus Mallı, Serdar Dursun ve Tolga Ciğerci gibi isimler de Almanya doğumlu olup Türkiye için oynadı. Sonraki yıllarda Köln doğumlu Salih Özcan, Borussia Dortmund formasıyla yükselip Türkiye A milli takımına dahil oldu. Onunla birlikte Stuttgart doğumlu Kenan Karaman da hücum hattında Türkiye adına mücadele etti. Bu kuşağın en dikkat çeken isimlerinden biri ise Juventus forması giyen genç yıldız Kenan Yıldız oldu. 75 milyon euro piyasa değeri olan Yıldız kısa sürede Türkiye'nin en büyük hücum silahlarından biri olmayı başardı. Aynı şekilde genç golcü Can Uzun da Türkiye seçerek bu listeye dahil oldu.
Peki sizler bu oyuncuların Almanya doğumlu olduğunu biliyor muydunuz?